26 Şubat Cuma gün içinde yaşanan gelişmeleri aktarıyorum. Bu haftaya HDP'li Pervin Buldan'ın çözüm sürecinde bize verdiğiniz vaatleri bir gün mutlaka açıklayacağız sözleri damgasını vurdu. İYİ Partili Aytun Çıray Buldan'ın açıklamalarına dair konuştu. Çözüm sürecinin ağır bedeller ödenmesine yol açan hatalarından kim ya da kimlerin sorumlu olduğu sorusunu yönelten Çıray, çözüm sürecinin sonuçlanması halinde HDP'lilere vaatlerde bulunuldu mu? Bulunulduysa bu vaatler neydi dedi. Boğaziçi Üniversitesi'nde Kabe fotoğraflarının yer aldığı sergiyle ilgili yürütülen soruşturma tamamlandı. Savcılık 7 öğrenci hakkında halkı kin ve düşmanlığa alenen tahrik etme suçlamasıyla birer yıldan üçer yıla kadar hapis cezası istedi. Boğaziçi Üniversitesi'nde Ocak ayında başlayan eylem 54 günü geride bıraktı. Üstün Ergüder Meydanı'nda bir araya gelen akademisyenler yaptıkları basın açıklamasında atanmış rektör, rektör yardımcıları ve hukuk fakültesi dekanını istifaya davet ediyoruz çağrılarını yinelediler. Örgüt üyesi olmak ve örgüt propagandası yapmak suçlamasıyla tutuklu bulunan siyasetçi Gülten Kışanak'ın 10. duruşması görüldü. Segvis'te duruşmaya katılan Kışanak, dosyalar tamamen siyasi saiklerle açılmıştır. Gündemde seçimler var. Bundan kaynaklı da mahkemeniz üzerinde baskılar var. Savunma yapmayacağım dedi. Öte yandan Kışanak'ın davası Sarmaşık Derneği dosyasıyla birleştirildi. Avukat Mesut Beştaş, dosyaları birleştirmek Kışanak'ın tahliye edilmemesi için yapılıyor dedi. Diyarbakır Tabip Odası'nın 26 yıldır düzenlediği Barış, Dostluk ve Demokrasi Ödülü'nün bu yılki sahibi Eren Keskin, Oda Başkanı Doktor Elif Turan, bu yıl ödül 90'lı yıllardan beri insan hakları mücadelesi veren, tüm ötekilerin savunucusu, kadına yönelik taciz ve tecavüze karşı etkin bir mücadele yürüten İnsan Hakları Derneği Eş Başkanı Avukat Eren Keskin'e verilmiştir dedi. ABD Başkanı Joe Biden görevinin ilk 100 gününde eşitlik yasası olarak bilinen LGBTİ artı haklarına ilişkin düzenlemeyi imzalama sözü vermişti. Tasarı 206'ya karşı 224 oyla Temsilciler Meclisi'nde kabul edildi. Tasarı ırk, din, ulusal köken ve cinsiyet temelinde ayrımcılığa yasaklayan 1964 Medeni Haklar Yasası'nın kapsamına cinsel yönelim ve cinsiyet kimliğinin de eklenmesini öngörüyor. İyi günler.